Merhaba arkadaşlar, bu bölümümüzde Wilfa'nın Aroma kahve değirmenini beraber inceleyeceğiz. Bu değirmeni bana yine Wilfa'yı Türkiye ithal eden Defi ailesi yolladı. Bir süre bende duracak ama geri yollayacağım. Yani sorularınız varsa, <laughs> denememi istediğiniz bir şey varsa biraz acele edin. Şimdi bununla beraber isterseniz yavaş yavaş başlayalım benim deneyimlerimi paylaşmaya. Çünkü 1,5 aydır falan kullanıyorum ben bu değirmeni aktif olarak. Günlük demlemelerimi burada öğütüyorum. Şimdi öncelikle bir önceki incelediğimiz uniform değirmenle kıyaslamak gerekirse ki hiç doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü bu konik bir değirmen, uniform flat burr dediğimiz değirmen tipine sahip ve bu malzeme olarak ağırlıklı olarak plastikten oluşuyor. Uniform bildiğiniz gibi alüminyum bir gövdeye sahipti. Plastik birazcık şey gelebiliyor tabii ya, dandik bir değirmen mi diye. Aslında bayağı sağlam yapılmış. Yani plastiği sesini de duyduğunuz gibi böyle içi boş dandik bir plastik değil, sağlam oturaklı bir plastik yapıya sahip. Yani yapım kalitesi aslında yine Wilfa'dan bekleneceği gibi yukarıda diyebilirim. İsterseniz değirmenin börlerinden bahsedelim öncelikle. Dediğim gibi konik böre sahip, 40 mm çapında bir bör yapısına sahip. Eğer çok çok ince bir yerlere gitmeyeceksiniz ki bu arada bu değirmende espresso öğütmek çok da mümkün değil. Hani oralara inseniz bile o inceliğe klik aralıkları çok büyük ki inmek de neredeyse imkansız <laughs> diyebilirim. Çünkü uniform kadar kuvvetli bir motora sahip değil, daha ufak bir motoru var ama torku yüksek bir motor. Yani devri düşük, yani yavaş dönüyor ama tork olarak yüksek bir torka sahip. Yani açık kavrulmuş kahveleri öğütebiliyor rahatlıkla. Hani slow feed dediğimiz, yani yavaş besleme dediğimiz olayı yapmanıza gerek yok. Yani motor çalışıyorken yavaş yavaş dökersiniz ya. Ona ihtiyaç olmadan açık kavrum kahveleri öğütebiliyor sıkıntı yaşamadan. Üstünde gördüğünüz gibi bir hopper var. Bu UV filtreye sahip bir hopper. Aynı şekilde buradaki haznesi de UV filtreye sahip. Yani güneş ışıklarının kahveye zarar vermesini engelliyor. Ama bana sorarsanız bu hopper'ı doldurup o şekilde kullanmak çok da mantıklı değil. Bunu single dose bir değirmen olarak kullanmanızı ben tavsiye ederim. Yani aslında kullanılabilir şekilde tasarlamışlar. Dediğim gibi hopper'ın boyutu ve burada işte görebileceğiniz gibi bir zamanlama şeyi var, düğmesi var. Yani kaç saniye çalışacağını ayarlıyorsunuz. Bizim endüstriyel değirmenlerde olur. Portafiltreyi koyduğunuzda, bastığınızda önceden ayarlandığı zaman kadar çalışır ve bu zamanda ne kadar kahve öğüteceğini aslında siz önceden biliyor olursunuz. Bunu tartarak vesaire test ederek, deneyerek ayarlıyor oluyorsunuz çünkü. Bunda da aynı şeyi yapabilirsiniz. Yani sallıyorum işte 10 saniyede 20 gram kahve öğütüyor. İşte yukarıya doldurunuz kahveyi, ayarladınız, bastınız düğmeye, 10 saniye çalışıp duruyor. Ama dediğim gibi bu birincisi ya ufak bir değirmen için burada kahve tutmak çok mantıklı değil. Dediğim gibi pakette tutmanız o kahvenin tazeliği bakımından daha iyi olacaktır. Ve dediğim gibi tekrar Yani saniye olarak öğütme olayı her zaman çok keskin sonuçlar vermeyebilir. Özellikle bu tip değirmenlerde, yani içerideki kahvenin miktarına, yukarıdan yapılan baskıya göre bile bu değişiyor. Bu yüzden ben süre olayını şu amaçla kullanıyorum. Hani bazı değirmenlerdeki uniformda vardı, o otomatik kapanma özelliği var ya, onun gibi düşünebilirsiniz. Ben 20 gram kahveyi genellikle 10 saniyede öğütebileceğini biliyorum bu değirmenin, sallıyorum. Onu ayarlayıp basıyorum düğmeye, gidip suyumu koyuyorum, başka hazırlıklarımı yapıyorum. O arada da benim değirmenim kahvemi öğütüp durmuş oluyor. Bence bu amaçla kullanılabilir oradaki süre ayarı. Öbür türlü de kullanabilirsiniz tabii, ben tavsiye etmesem de. Şimdi bu arada bu hazne aynı zamanda sizin ayar halkanız. Burada görebileceğiniz gibi size önerilerde bulunuyor. İşte filtre, aeropress vesaire tarzında. Bu arada moka pot yapabilirsiniz. Kalına ve inceye bu şekilde gidebiliyorsunuz. French press'ten burada filtre kahveye ve en sonunda moka'ya kadar gidiyor. Bunu çıkarmak isterseniz de, yani hazneyi aslında şöyle çıkardığınız zaman direkt olarak börlere erişebiliyorsunuz. Şöyle üst börü gördüğünüz gibi çıkarıp temizleyip tekrar yerine takabilirsiniz. Taktıktan sonra da şöyle tekrar sıfırlayıp ondan sonra nereye istiyorsanız oralara ayarlayabiliyorsunuz. Yani ayar olayı dediğim gibi rahat. Ufak bir kesinti yaşadık yine, kusura bakmayın, kargo vesaire birazcık gürültü oldu. O yüzden bölmek zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? Buradaki ayarlardan bahsediyorduk. Wilfa'nın size verdiği buradaki öğütüm ayarı önerileri aslında tutarlı denilebilir. En azından başlangıç için kullanabilirsiniz. Yani içilebilir bir kahveniz olacaktır. Ama tabii ki sizin bu kahveyi tadıp ona göre ayar değişikliğinde bulunmanız lazım, kalına veya inceye gitmek şeklinde. Ama başlangıç için kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet başarılı o tarafta. En sevmediğim yönünden bahsedelim bu hazne. Öncelikle plastik hazneleri ben çok sevmiyorum. Birazcık statiğe elverişli oluyorlar. Ki görebileceğiniz gibi burada önceden kalma kahve kabukları <laughs> duruyor hala. Artık boşaltmak için bile uğraşmıyorum. O statiğin etkisi geçtikten sonra bir sonraki öğütümde genellikle boşaltıyorum. Yani burada görebileceğiniz gibi böyle yaptığınızda hemen boşalıyor. Ama öğütümden hemen sonra kullanıp eğer o kabuklardan kurtulmaya çalışırsanız bu birazcık imkansız. Yani o elektrik yükünün gitmesini beklemeniz gerekiyor. O yüzden ben genellikle öğütmeden hemen önce <laughs> temizlik işini yapıyorum artık. Daha rahat oluyor. Burada içeride bir düğme var. Yani bu burada değilken çalışmıyor değirmen. Yani güvenlik olsun diye koymuşlar. Ya buradaki bazı tasarımsal olayları anlayabiliyorum tabii ki. İşte buraya bir delik koyup kapatmak gibi, hani kabuklar etrafa saçılmasın diye, ama genel olarak şekli o kadar kötü ki yani Şuradaki şeyden dökmeniz gerekiyor kahvenizi ama o kadar kötü bir şekle sahip ki işin sonunda sağda solda her yerde bir şeyler kalıyor. Yani bunu dert etmeyecekseniz aslında kullanılabilir. Ama yani bu değirmendeki en en sevmediğim şey bu şu olay ya. Yani bayağı sinir bozucu. Yani dökme olayı yani çok keyifli değil. Neyse, bir sonraki konuya geçelim. Çok gürültülü bir değirmen olduğunu söyleyemem. Kullandığım en sessiz değirmen de değil, en gürültülü değirmen de değil. Ama ufak bir gürültüsü var tabii ki. Yani öğütürken tabii daha çok ses çıkarıyor. Hatta bunları zaten videolarla vesaire destekliyor olurum ben, yakından çekilmiş. Ama yani normal bir kahve değirmeni gürültüsü açıkçası. Yani buradaki değirmenlerden bazılarından daha az, bazılarından daha çok gürültü çıkarıyor. Ama bence katlanılabilir bir gürültü şeyine sahip. Buraya seslerini de kaydedip koyuyor olurum işin sonunda. Fiyat bandını düşünürsek bu aletin şu anki fiyatı yaklaşık olarak 8.000 lira falan, yani 8.000 küsür. Hatta benim bir indirim kuponum var. Onu kullanırsanız birkaç yüz lira daha düşecektir. Aşağı ben onu link olarak bırakıyor olurum. Yani 8.000 lira civarına bu değirmeni alabiliyorsunuz ve bence fiyat performans olarak iyi bir yerde diyebilirim. Öğütüm kalitesine verdiği kahveye göre o fiyat bence iyi. Yani bundan daha iyi değirmenler var mı? Var. Bir kısmı da arkamda duruyor. Ama o değirmenler bunun 3-4 katı <laughs> fiyatlara sahip değirmenler. Yani 8.000 liraya öğüttüğü kahve bence çok başarılı diyebilirim. Tasarımı birazcık hani böyle durması gerekiyor ya, o beni birazcık rahatsız etti. Yani aslında şöyle durmasını beklerdim ki ben genellikle böyle kullanıyorum ama buradaki ayar düğmesini göremiyorum tabii bu arada, ama ben sabitledim. Dediğim gibi ben 10 saniyede öğütümü alıyorum. Koyup kahvemi düğmeye bastığımda çalışıyor. Yani ben bu şekilde kullanıyorum. Size doğru çevirirsem şu şekilde kullanıyorum. Yani böyle değil de böyle kullanıyorum. Ama böyle durması gerekiyormuş gibi geliyor bana. Tasarımı biraz değişik ama şirin ufak bir değirmen. Çok yer kaplamıyor. Bence fiyatını hak eden bir değirmen. Hani dediğim gibi bu benim kullandığım en iyi değirmen diyemem. 8.000 liraya alabileceğiniz en iyi değirmenlerden biri diyebilirim ama. Hani bu fiyat bandında el değirmenleri var. Hani birazcık daha üstüne çıkıp daha iyi öğütecek bir değirmen alabilirsiniz, Comandante gibi. İşte 12.000 falan da en son hatırlamıyorsam eğer. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ama 10.000 liranın üstünde olduğuna eminim. Bundan daha iyi bir el değirmeninin. O yüzden 8.000 liraya bu gayet kullanılabilir bir değirmen bence. İncelemelerimde benim sürekli sormaya çalıştığım bir soru bu. Bu değirmen kimin için?
Bu değirmen aslında günlük olarak filtre kahve içen bir insansanız size uygun. Yani bu filtreye tabii V60, işte filtre kahve makinesi, French press dahil, moka pot da içen insanlar bu değirmeni rahatlıkla kullanabilirler. Yani espresso ile işiniz yoksa bu değirmen sizin günlük olarak işinizi görecek. Çok kahve konusunda takıntılı, böyle hani en iyiyi yakalamaya çalışan, sürekli bir çaba içindeyseniz bu değirmen size göre değil tabii ki. Ama ben kahvemi taze öğüterek içmek istiyorum ve çok da kahveye takıntılı değilim. Hani bizim düz içici dediğimiz tayfadansanız bu değirmen aslında size çok uygun bir değirmen. Fiyat performans olarak çok ileride. Yani verdiğiniz parayı sonuna kadar hak ediyor. Plastik olmasına rağmen çok çok sağlam bir yapıya sahip bence ve günlük olarak kahve ihtiyacınızı görebilecek bir değirmen. Yani eğer öğütülmüş kahve alıyorsanız ve özellikle nitelikli kahvecilerden öğütülmüş kahve alıyorsanız, bunu neden söylüyorum? Yani nitelikli kahvelerin fiyatları birazcık daha yüksek marketlerden alacağınız ucuz yollu kahvelere göre. Tabii biz taze kavurup, taze öğütüp yolluyoruz ama yine de öğütülmüş kahve çok çok hızlı bayatlıyor. Yani ilk gün içtiğinizde çok keyif alıyorsunuz ama üçüncü gün o kadar da keyifli olmuyor artık. Biz yok olup gitmeye başlıyor tatlar. Yani nitelikli kahve alıyorsanız özellikle öğütülmüş olarak bu değirmene yatırım yapmayı bence kesinlikle düşünün eğer tabii filtre kahve içiyorsanız. Yani o verdiğiniz kahveye verdiğiniz paranın aslında tam olarak karşılığını almanızı sağlayacaktır bu değirmen. Yani orada birazcık alacağınız hazza bir fiyat <laughs> belirleyip orada fonksiyonu oturtup hesaplamanız lazım gerçekten mantıklı mı diye, ama dediğim gibi fiyat performans olarak alabileceğiniz en iyi değirmenlerden birisi bu. Ben tavsiye ederim bahsettiğim şeylere uyuyorsanız, tanımlara uyuyorsanız eğer günlük olarak kullanabileceğiniz sağlam, iyi, başarılı bir değirmen. Bu değirmenden denediğim kahvelerdeki dediğim gibi 1,5 ay boyunca ben kahve yaptım bu değirmenle. V60 French Press denedim. Tabii burada başka pour over teknikleri de kullandım. Kalita gibi, işte Chemex gibi. Filtre kahve makinesi de kullandım. Moka pot kullanmadım. <laughs> Söylersem yalan olur. Ama filtre kahvelerde bence fiyatını hak eden bir performans sergiledi diyebilirim bu değirmen. Ben ekipman tarafında yeni başlayan insanların gidip de en pahalı ekipmanları alması taraftarı değilim. Tabii sizin paranız, elinizde harcamak istediğiniz büyük miktarda paranız varsa gidip istediğiniz ekipmanı alabilirsiniz. Ama burada eksiklik duymak çok da mantıklı değil. Hani öyle bir şey vardır kahve olayında, hani en iyisini almazsam eksik kalırım falan diye, öyle bir şey yok. Yani bu normal günlük kahve içen bir ev kullanıcısının işini rahatlıkla görebilecek bir değirmen. Yani uçup işte 20 bin liralar, 30 bin liralar vermek zorunda değilsiniz. Espresso öğütmüyorsanız eğer. İsterseniz videoyu yavaş yavaş <laughs> toparlayalım. Dediğim gibi bu değirmeni indirimle almak isterseniz aşağı link olarak bırakacağım. %5 çok değil ama en azından bir iki paket kahve alabilirsiniz diye düşünüyorum artan parayla.
Bunun dışında değirmen birazcık daha bende. Denememi istediğiniz bir şey varsa deneyebilirim veya sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen çekinmeyin. Denememi istediğiniz başka ürünler olursa lütfen yazın. Ben firmalara ulaşmaya çalışıyorum. Hani bir demo alayım, deneyeyim diye. Bu da aklınızda olsun. Sanırım söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kahveyle kalın.